Selamünaleyküm. Sürekli sorulan bir soruyla ilgili burada bir açıklama gereği duydum. İhtiyacı olan arkadaşlar dinleyebilir. Şöyle söyleyeyim. Av köpeklerimizde gözlerinde abi çapak oldu ya da bu çapaklanma neden oldu. Kendi tecrübem olarak şunu söylüyorum. Akşamleyin ıslanıp da gündüz, yani ıslanıp da gündüz akşamüstü serinlikte rüzgara maruz kalan, yattığı yerde üşüyen köpeklerde genelde çapaklanma olur. Eğer köpeğinizin gözlerinin altında kırmızılık varsa, vücudunda iştahsızlık varsa, hareketsizlik, hareketlerde zayıflama varsa bu köpeğinizin ateşi var demektir. Ve soğuk algınlığı hastalığıyla baş başa kalmıştır. Bir an önce veterinere götürüp gerekli tedaviyi yaptırmanız lazım. Genelde gözlerde kırmızı lekelenmeler, hafif kırmızılaşma köpeğinizin ateşinin olduğunun habercisidir. Vücut sıcaklığı eğer yüksekse o kırmızılık daha koyu seviyede. Eğer vücut sıcaklığı düşükse bu daha çok mat şekilde olduğunu bizzat kendim tecrübe ettim. Şöyle söyleyeyim, bir an önce veterinere götürüp ilaç tedavisine başlamanız gerekiyor. Av arkadaşlarınızın yattığı yerlerde, kulübelerinde rüzgar alan yer varsa, malum havalar bu ara çok soğudu. Rüzgar alan yer varsa mutlaka gerekse bir brandayla gerekse bir naylonla etrafını, kulübenin etrafını kapatmak sizin için çok faydalı olacaktır. Bunu normalde vermiş olduğunuz gıdalarla da alakalı hayvanın üşüyüp üşümemesi. Çünkü biliyorsunuz eğer verdiğiniz gıdalar protein değerleri ya da işte vitamin olarak düşükse hayvan vücudundaki yağları yakarak, ki soğuk havada üşüdüğünce yağları yakar ve köpeğinizde aşırı şekilde zayıflama başlar. Gözlerindeki çapaklanma eğer sümükümsüyse, normalde iştahında da sıkıntı varsa bu köpeğinizin bir an önce veterinerinizde götürmenizin birebir habercisidir. Bir an önce veterinerin uygun gördüğü işte antibiyotik tedavisi ya da aşılar ya da iğnelerin ya da serum tedavisine gerekiyorsa mutlaka bunu yapmanız lazım. Şunun için anlatıyorum, onlar bizim av arkadaşlarımız ve onlara biz ne kadar iyi bakarsak onlar da bize merada o kadar iyi bakar. Artı yeni yavrulama dönemi başladı. Normalde 35 günlük 40 günlük yavrularda eğer gözlerinde matlaşma ya da kızarıklık varsa ve yavruların gözlerinde çapaklanma oluyorsa bunu bilin ki bu bir kanlı ishal habercisidir. Bunu bir an önce veterinere götürüp serum tedavisine başlamanız gerekiyor. Yattığı kulübede birden fazla doğum oldukta yavru varsa eğer sizi sahiplenmediyseniz Ve bir köpeğiniz dişi doğurduysa dediğim gibi köpeğin gözlerinde kızarıklık, vücutta halsizlik, yemede iştahta bozukluk, anneyi emmeme, anneden uzak durma, vücuttaki herhangi bir şekilde soğukluk, ten soğukluğu o yavrunun kanlı ishale şiddetli şekilde yakalanacağının habercisidir. Derhal o yavruyu veterinere götürmeniz gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz kanlı ishal dediğimiz viral başımızın belası olan hastalık diğer yavrulara da çok hızlı bir şekilde birbirlerine temas ettikleri için geçeceğinden kulübede ne kadar yavru varsa kanlı ishale yakalanma riski çok yüksek. Videoyu beğendiyseniz ve daha birçok videoları paylaşacağım ki videolarım da var. Av köpekleri hakkında kafanıza takılan ne varsa burada bulabilirsiniz sayfamda. Abone olmayı unutmayalım. Lütfen beğendiyseniz videoyu da beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Bu sayfayı şunun için zamanında yapılan hatalar, köpekler üzerindeki hataları bir an önce daha aza indirme ve onların da bir canı olduğunu ve onlara daha iyi bakabilmek için sizlere tecrübelerimi burada paylaşıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İşiniz gücünüz rast gelsin. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.